Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta POU'NUN İNTİKAMI 2. bölüm oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Tekrardan geldik. Bölüm 2. Şurada kaç kişi var? Şuraya girelim mi? Hadi gir. Hadi gelin. Buraya buraya buraya. Ya iki kişi oynayacağız gibi. Neyse, sıkıntı yok. Az kişi daha iyi bu arada. Abi kişi daha tüh, gelemedi. Son dakika. Ne oluyor be? Bu insanlar sonsuza kadar teşekkürler. Bana kardeş. Ne oluyor lan? Bu oyun böyle miydi ya? Ha, kutuları aç diyor bana. Bu ne? Kutu. Kutu değil tabii ki o. Seyahat. Bir şey diyeceğim. Kutular nerede hocam? Ha, şurada. Böyle fırlatıyor muyuz biz? Fırla. Oo, başka nerede var? Yukarıda var. Diğeri de yukarıda. Pardon beyefendi. Şurada bir tane var. Hop. Bir de şurada. Arkadaşım. Burada. O ne ya? Oha. Bak, bakıyor. Bakıyor. Yukarı yukarı yukarı. Here here. Alo. Üst katta üst katta. Acayip adam ya. Aynen. Tam olarak burada. Bu ne? Oha. Ben yaparım hocam. Sen beceremiyorsun gibi ya. O ne ya? Dur dur. Bunlara basma. Dur lan dur. Şimdi. Feed your bilmem ne. Yemek istiyor bunlar. Ha, tamam. Mama mama. İkisini, üçünü de aldım ben. Tamam mı? Şuraya koyalım masaya. Allah düştü. Şöyle bir. Şöyle sen alır mısın onu? Alamadı. 2 3 4. Oğlum ne kadar çok yedin ya. 5. Bu doydu. 6 7. Ey, mama bitti. 8 9. Bu da doydu. Şunları yiyebiliyor musunuz? Soğuk soğuk. Bir şey diyeceğim. Ha, 7. Ha, çekil bakayım oradan. Şu sushi'yi de ver. Sonunu da getir. Hocam sen ne yavaş bir insansın ya. Bu. Ha. Lan! Çüş. Çocukları fırlattın. Abi gözünü seveyim verin. Şu çocuğa mama verin artık. Ölecek çocuk. Masanın üstünde. Ver ona. Bak bak. Oyun oynuyor sanki. Şöyle. Go to buy. Satın almaya götürüyoruz bunları. O nerede? Peki. Ne oluyor? Arkadan sesler geliyor. Satın alma nerede hocam? Aşağı katta mıydı? Şu çocuğu şuradan şuradan. Şuradan şöyle bir fırlattık mı? Şöyle. Merhabalar. Kolay gelsin. Ne alıyoruz? Çocuklar ne bu kim lan? Oha. El var.
Bu ne? Hocam biz buradan ne alacağız? Burada bir tane daha yer varmış. Bir şey diyeceğim. Ha, saçları oldu bunların. Diğer çocuk nerede? Peki adam nerede? Dın dın. Ha, buradaymış. Salak herif. Hocam şuraya götürmemizi istiyor galiba bizden. Tamam mı? Tamam, bunları aldılar. Ne yapacaksınız siz? Burada test mi yap? Bunlar parayla hep. Ne yapıyoruz? Tam yapmamız gereken şey. Go to buy groceries. Ücretsiz. Tamam, aldık. Satın aldık bunları. Çocuk götürüyor bakayım bunları. Yukarı mı gidiyor bunlar? Yo. Saçlara bak Allah'ım ya Rabbim. Biz tam olarak ne yapıyoruz burada? Bu enteresanmış bu arada. Bak bak bak, çocukları fırlatıyor benim gibi. Şöyle. Biz buraya getirdik. Aldılar abi bunlar. Ne olacak? Ne yapacağız şu an? Yapmamız gereken şeyi bilmiyorum. Try make him white. Hocam ben bir tane el aldım buraya ama o el nereye gitti? Dur bakayım yukarı kata tekrardan bakalım. Çocuğun burada ne işi var? Aha. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Harbi el de yok. Işığı kapatabiliyorum. Bu nedir? Burada bir notumuz var. Fakat hocam yapamıyoruz bir şey. Allah Allah. Abi hani satın almaya git diyor hocam yani. Gittik oraya. Ne yapacağız başka, bu kadar. Allah Allah. Çok çok enteresan gerçekten ya. Bu ne? Bir şey aldım ama acayip bir şey. Buralar açılıyor hocam. Var mı buralarda bir şey? Yok. Şunlar açılıyor mu? Yok. Buralar falan. Abi bak, satın alma burası. Şimdi burada biz bir şey yapacağız ki demek ki. Bir şey olacak yani burada. F. Yok yok, pişirme hiçbir şeyi. Altın elma. Lan satın alma hep ya. Allah Allah. Arkadaşlar ne yapacağız biz burada ya? Sen çocukları bırak artık. Aa. Şuraya mı götüreceğiz? Bir hepsini oraya atsak. Ver şu çocuğa. Ver şu çocuğa. Ne yapıyorsun sen ya? Aha. Adam yok oldu. Adam bir şeyler oldu adama. Burada da olmuyor hiçbir şey. Ha? Abi nasıl? Bende vardı ki bu. Sabahtan beri koyuyordum. Ya çocuklar oraya götürdükten sonra mı şey olacakmış? Yo, bir şey olmadı. Cookie diyor. Ha, pasta gibi bir şey mi getirmem lazım ben bu adama? Pasta da yok ki.
Allah Allah. Pıp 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 pıp. Yani delirirsin ya. Su tabancası. Başka bir şeyler yok galiba bu oyunda. Arkadaşlar. Ben yok, kafa gitti benim. Ben bir şey yapamıyorum daha da. Şu kapanıyor mu? Yok. O da kapanmıyor. Burada bir buton var. Yok. Sana basabiliyor muyuz? Yok. Allah Allah. Buralarda bir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Arkadaşlar ne? Bu ne? Şu ne lan? Robot bir Pou var orada. Bir şey diyeceğim ya. Çok basit bir şey de ben yapamıyor muyum şu an? Hani acaba? Ya ben yapamıyorum. Ya bu da mı yapamıyor ya? Bu ne yapıyor bunlarla? Allah Allah. Kapıyı açsak. Oha. Gerçekten kapıya basmam gerekiyormuş. Yemek geldi, yemek geldi. Bunlara ne yapıyoruz? Dizecek miyiz biz buraya? Ne yapıyoruz? Ha, aşağı götür diyor. Aşağı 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 aşağı. Aşağı götürüyoruz. Lan alsana sen de birkaç tane. Of. Her şeyi ben yapacağım ha. Şuraya koy diyor. Adam beni izliyor ya. Arkadaşım destek yap, destek. Oy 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 oy. Şimdi bunu da atacağım buraya. Son olarak bir tane daha var da inşallah o almıştır onu ya. Almış. Tamam, ne yapıyoruz çocukları? Ha, uyutmaya götürüyoruz. Hadi bakalım. Ne uzun sürdü ya. Uyutmaya uyutmaya. İnşallah onu biliyorsundur. Nerede uyutma yeri ya? Şurada. Burada değil. Nerede? Şurada. Çekelim bakayım. Uyu yavrum. Uyu, onu biliyorsun. Oh. Gel yavrum. En küçüğümüz. Seni de bir uyutalım şurada. Hop. Git bakayım. Heh. Hocam ya daha çocuğu koyamıyorsun ya. Heh. Uyu uyu uyu. Oh. Kapı çalıyor. Check the door. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Kapı nerede? Şurada. Bak bakayım kim gelmiş.
Ne oldu? Open the ladder. 150 saniyemiz var. Gardırop kör noktalarına saklanın veya arkadaşın gitmeyeceği bir yere sakla. Nasıl yani? Çocukları mı? Abi şu an çocukları top mu oynatmam lazım? Bu nasıl bir olay şimdi? Bir şey diyeceğim. Ne yapıyoruz? Ben buraya saklansam bu çocuk buraya saklanamıyor. Abi. Just sitting the... Oğlum ben buraya saklanıyorum o zaman yani. Anlamadım. Tek... Çocuklar nereye saklayacağız? Aha. Bu ne? Abi. Abi geliyorlar. Bu ne? Burada da bir şey varmış. Çocuk aç. Çocuk acıktı. Bir dakika. Ha biz bunları hepsine ayrı bir şey yaptırmamız lazım. Pardon, ben bilmiyordum. O top oynattım. Oynamadı. Yemek istiyor. Yemek yemek. Ye. Ye ye. Ye hemen ye. Bir dakika. Zaman azalıyor. Banyo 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 banyo. Çekilin. O çocuğu banyo yaptır. Bunu da yaptır. Al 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 al. Bunu da yap. Bunu da. Şunu oynatmam lazım. Oğlum karanlık oluyor. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Çocuk gel buraya. Çocuk. Çocuk top oynayacağız seninle. Şimdi niye oynayacağız bilmiyorum. Bak bakalım. Hop bir şöyle. Aha gitti arkaya. 2 3. Uyu. Uyu. Uyuma vakti. Uyuma vakti. Koş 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 koş. 40 saniye, 40 saniye. Abi uyu. Heh, süper. Top. Aa, daha ona top oynatıyoruz ya. 30. Hayır. Yetişecek mi? İnşallah yıkamışsındır ya. Adam senin var ya. Senin kafanı kıracağım. Yıka bunu. Yıka bunu. Yıka bunu. Ey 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 ey. Bitmedi bitmedi. Bitiyor. Top oynatma. Gerçekten mi? Top oynatamayız ki. Geldi. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 3. Ben şunun içine giriyorum. Saldıracak mı? Bir dakika. Ölecek miyiz şu an? Ben bilmiyorum. Geldi. Geldi. Yaratık geldi. Çocuğumuzu yiyecek. Ne yapıyor abi? Ne alakasın sen ya? Hayırdır? Uyutsak ne olacaktı ki şimdi ya? Uyuyunca yemiyor mu? Hani acayip. Bak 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 bak. Aha. Yukarı çıktı. Çocuğu gördü. Çocuklar arkasında. Ne oluyor hocam?
Yendik mi? Bu bölüm bu kadar galiba. Yani anlamadım. Enteresan. Galiba win. Bakın 3 olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.